Ee, burada yolunda gitmeyen ne var bakalım?
Simge bizden nefret ettiği halde sırf babamın gözüne girmek için bizi çok seven anne rolü yapıyor.
Biz onun annemiz olmasını istemiyoruz.
Evet, biz Nana gibi bir annemiz olsun istiyoruz.
Aa, çocuklar.
Nedenmiş? Sen çok iyisin.
Daha tam olarak bir insan bile değilim. Biliyorsunuz.
Olsun. Bir yıl sonra evlenirsiniz siz de.
Şşt! Kapatın bakayım bu konuyu, çok ayıp.
Yüce Kulina, lütfen bize yardım et. Simge peşimizi bırakmıyor. Annemiz olmak istiyor.
İyi ya, siz de izin verin olsun.
Aa, nasıl yani?
Kulina? Ama ne demek bu?
Anne olmak o kadar da kolay bir şey değildir. Büyük sorumluluk ister. Sonra çok da yorucu bir şeydir. Anlatabiliyor muyum? İzin verin anneniz olsun bakalım ne kadar dayanabilecek. Ee, onu pes ettirmek size bağlı çocuklar.
Nasıl yani?
Ben anladım galiba.
Ben de.
Bir bana da anlatsın yani. Anlamadım. Simge anneciğim, Simge,
Simge anneciğim, biz seni anlamadık ya. Ya özür dileriz. Simge anneciğim, çekil.
Biz seni anlamadık, bizi affet.
Canım Simge anneciğim, biz seni çok seviyoruz. Sen bir tanesin. Oyuncaklar için çok teşekkür ederiz.
Ben bu köpeği çok sevdim.
Simge anneciğim, biz gerçekten çok şanslıyız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunlar delirdi herhalde. Aa Simge anne, biz de kek istiyoruz.
Aa, tabii yavrum. Makbule Hanım.
Hayır hayır, biz senin elinden yemek istiyoruz.
Hı?
Evet Makbuş, sen şöyle otur. Bundan sonra yemeklerimizi Simge annemiz yapacak.
Ama çocuklar, size ne oluyor böyle?
Darılma ama Makbuş, o daha güzel yemek yapıyor.
Ben mi?
Aa, aşk olsun yani.
Ee Simge anne, hadi kek.
Ay şimdi yavrum hemen. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil.
Kekimizi yedikten sonra top oynayalım, tamam mı Simge anneciğim?
Top mu? Aa, aa, tabii, neden olmasın yavrum? E, sunum mu?
Hakan'a pas verdi.
Ay Ben onu halledeceğim.
Hakan, Hakan ilerliyor.
E, zaten bir eksik değil mi o projede?
Hakan, Gol!
Tamam ben onu...
Top ağlarda! Gol! Ya ya ya! Şa şa şa! Galatasaray çok yaşa! Ya ya ya! Şa şa şa!
Simge Hanım şu anda konuşamayacak.
Ya, ya, ya.
Çocuklarla oyun oynuyor da.
Ne? Çocuklarla oyun mu oynuyor? Alo, Nana sen misin? Alo.
Kapattım.
Şimdi de ip atlayalım.
İp mi? Ama ben nasıl atlayayım? Nana'yla atlayın.
Ben ip atlamayı bilmiyorum.
Emre ile top oynadın ama benimle ip atlamıyorsun. Demek ki beni sevmiyorsun.
Sevmez olur muyum hiç? Tamam atlayalım.
Bu saçmalığa daha fazla katlanamayacağım. Ben eve gidiyorum.
Özge kızım.
Sen çok sevdiğin çocuklarınla eğlenmeye devam et anne.
Ama Özge biliyorsun.
Boş ver onu. Hadi benimle ip atla. Lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam.
Sonra da yemek yap bize.
Evet,
Evet, evet, evet, evet.
E, bu arada Nana ile Makbuş yemeği hazırlar çocuklar.
Olmaz olmaz, sen yap sen.
Sen daha güzel yaparsın.
Simge anneciğim.
Hadi ip atla, hadi, hadi.
Hadi atla atla.
Hadi Simge anne, hadi.
Hadi Simge anne alkış.
Bak, atla Simge anneciğim, atla.
Ay.
Ne biçim ip atlamak anlamadım ki.
Tamam.
Alkış.
Ay ay.
Atla.
Pişti.
Hay aksi.
Tamam tamam, bu kez elmaya vuracağım.
Yapma Emre, yapma yapma.
Ya su savaşı oynayalım daha zevkli.
Çocuklar ev çok dağıldı ama.
Olsun, Simge annemiz toplar.
Ay, hadi lütfen yeter artık, çok yoruldum.
Ya bizi sevmiyor musun Simge anne? Ne güzel oynuyoruz.
Emre yapma oğlum, yapma, yapma.
Aa!
Karnım acıktı, karnım.
Hah, tamam, çözün benim, size hamburger yapayım.
Hamburger mi? Ya benim canım mantı istiyor.
Mantı mı?
Yoksa mantı yapmayı bilmiyor musun?
Aa, ama nefis mantı yapan bir yer biliyorum. Oradan söyleyelim getirsinler.
Olmaz olmaz, sen yap. Biz senin elinden yemek istiyoruz.
Benimki sarımsaksız olsun.
Benimkinin üzerine yağ dökmeyin. <laughs>
Yapacak mısın?
Ne koyuyorsun bunu buraya? Yapma çocuğum.
Yapma Yağmur. Yağmurcuğum. Yapma Emre'cim. Oğlum yapma güzel oğlum.
Aa.
Ver ver ver.
Aa, ay, ay yapmayın. Ay, aa.
Durma.
Ay. Yeter yeter. Ay, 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 ay. Ay, ay yapmayın çocuklar. Ay yapmayın.
Aa, ay yapmayın çocuklar.
Aa.
Aa çocuklar.
Aa, Emre yapma. Yağmur yapma. Yapma. Aa, ay, aa, ay.
Yağmur yapma evladım.
Yağmurcuğum yapma hayatım.
Aa, ay.
Aa Makbuş dur.
Ay, yapmayın.
Yapmayın çocuklar. Aa.
Çok ayıp çocuklar. O sizin şişanneniz.
Yağmur yapma evladım.
Ya Simge anne daha atçılık oynamadık.
Benimle de evcilik oynayacaksın.
Ha bir de bilgisayar oyunu var tabii.
Merhabalar herkese. Bu evin hali ne böyle? Simge, iyi misin?
Simge annemiz bugün bizimle çok güzel oynadı.
Hem de nasıl un savaşı harikaydı.
Ah, ay Hakan'cığım, çocuklarla çok güzel anlaşıyoruz.
Hadi sinemaya gidelim.
Hayır, önce PlayStation oynayalım.
Tamam çocuklar. Simge'yi rahat bırakın da gidip biraz dinlensin. Yarın önemli bir sunumumuz var.
Ya.
Ben yarın için biraz çalışmalıyım. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Ah. Ah.
E, nasıl geçti gününüz? Simge ile anlaşabildiniz mi?
E işte.
Fena değil.
E, Makbuş Sultan nerede?
E, yemek hazırlıyor mutfakta.
Güzel. Karnımda resmen zil çaldı.
Gerçekten mi?
Ben duymuyorum. Çalmıyor. Zil sesi falan duymuyorum.
Biliyor musun? Ben senin ne zaman espri yaptığını, ne zaman ciddi olduğunu hala anlayamadım.
Ay ne kadar şanslısınız. Biz tatilde hiçbir yere gidemiyoruz.
Aman babamla İsviçre'de gittiğimiz kayak merkezinden sonra burası çok sıradan gelecek bana.
İyi ya, sen de gelme o zaman.
Hiç olmazsa biraz kafamızı dinleriz yani.
Yani ben hatırlatmasam bu Makbuş'un hali ne olacak bilmiyorum. Ay tansiyon ilacını içmeyi her seferinde unutuyor. Sonra da hasta oluyor. Makbuş hadi bırak onu, iç şunu.
Aman kızım sen de unutmuyorsun şu mereti bir türlü.
Sana kalsa hiç içmeyeceksin. Doktor bunu düzenli kullanmanı söylemedi mi sana?
Ne yapayım kızım, serseme çeviriyor bu ilaç beni. Koy kızım şuraya, ikide bir yukarıdan alması zor oluyor. Gözümün önünde dursun bari.
Aa, pizzacı geldi herhalde.
Anne ya, Nana ile Makbuş da bize tatile gelecek mi?
Ay hayır tabii ki Özge.
Ama bütün gün hazırlandılar, şaka gibi yani.
Üf, o hizmetçileri yanımızda götürecek değiliz herhalde. Kırk yılın başı Hakan'la bir yalnız kalacağım, bir de onları çekemem hiç vallahi.
Peki gelmelerini nasıl engelleyeceksin?
Ay, henüz bilmiyorum.
Ama ben biliyorum.
Hmm.
Her şey hazır, öyle değil mi Makbuş Sultan?
Hazır evladım, her şey hazır. Merak etme.
Ay daha biz gidip valiz hazırlayacağız.
Hadi pizza söyleyelim.
Ne pizzası evladım? Daha gündüz yediniz. Kaç çeşit mis gibi yemek yaptım.
Ne yapsınlar? Çocuklar doymuyorlar pizzaya. <laughs>
Hakan evladım, biz gelmeseydik.
Aa, olur mu? Hep beraber gideceğiz.
Evet, itiraz yok, herkes geliyor.
Hı hı.
Babacığım, sabah giderken buradan pizza götürelim. Belki orada bulamayız.
Allah Allah, bu da kafayı pizzayla bozdu.
Ee, ben bir su alayım. <laughs> Aa, yok yok.
Ben getireyim evladım.
<laughs> Siz yorulmayın, ben alırım. Ay, Özge umarım yanılmıyordur ya. İşte burada.
Ay çok heyecanlandım. Oldu. Hı. Ah, tansiyon ilacı yerine bu vitaminleri alınca yarın bizimle gelecek hali kalacak mı bakalım Makbuş Sultan? <laughs> E, ah. Hmm. Ah, susamışım vallahi.
Hadi bakalım ilaç saati.
Ay polis gibi peşimde bu kız vallahi.
Ben bakarım. Hoş geldin. Hayrola Volkan?
Sorma abicim. Kayak takımları benim arabaya sığmadı. Şunları senin arabanın üstüne koyabilir miyiz diyecektim.
Tabii tabii. Bir dakika anahtarı alayım da.
Hakan, ben kafayı yiyeceğim ya.
Ha?
Bütün gün Merve'yi sıkıştırıp durdum. Bir şey öğrenemedim. Sen biliyor musun kiminle gelecek bu kız?
Nereden bileyim, bilsem söylemez miyim oğlum? Ben senin durumunu hiç iyi görmüyorum. Saplantı haline getirdim bu işi.
Evet ama ne yapayım? Kendime engel olamıyorum. Nedenini bilmiyorum ama sürekli onu düşünüyorum ya.
Ee, artistlik yaparken düşünecektin.
Vallahi büyük eşeklik etmişim. Çok pişmanım. Dayanamam. Yani biriyle görürsen olay çıkarırım ona göre.
Hadi oradan. Hadi hadi yürü yürü.
Makbuş, Makbuş neyin varmış?
Makbuş.
İyiyim evladım, iyiyim.
Tansiyonu fırlamış yine.
Ben biliyordum zaten. Ense köküme böyle yumruk yemiş gibiyim.
Ay iyisin değil mi Makbuş?
Ay iyiyim evladım, iyiyim.
Doktor ilaç verdi, birkaç saate kendine gelecekmiş.
İnşallah, inşallah. Kusura bakma, iki ayağınızı bir papuca soktum.
Canım senden önemli mi Makbuş Sultan? Onu bırak da sen ilaçlarını almıyor musun?
Almaz olur muyum evladım? Ben unutsam Nana mutlaka içiriyor.
Bak Makbuş, gerçekten kötüysen iptal edebiliriz.
Yok evladım, olur mu öyle şey?
Gidin siz, ben onun hep yanında olacağım, merak etmeyin.
Ben de kalayım onlarla baba.
Hay Allah, çok kötü oldu ya.
İş için gitmiyor olsaydık kesin iptal ederdim de.
Siz keyfinize bakın, ben buradayım. Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin.
Hadi kızım.
Doktorun telefonu burada var. Bir şey olursa ararsınız, hemen gelir.
Tamam.
Ay canım. Hadi iyi tatiller evladım. Ah yavrum.
Görüşürüz Nana.
Görüşürüz.
Hadi yavrum.
Görüşürüz Nana. Görüşürüz Makbuş.
Senin gelmeni çok istemiştim.
Bir dahaki sefere.
Hadi Hakan, geç kaldık.
Oh.
Hadi güzel kızım. Yürü.
Güzel. Şu aptal kuş hava almaya çıkmış olmalı. Heh. Çok güzel. Evet sevgili Kulina. Yaptığın iyilik sihrini bozmak için sadece saçından bir tel gerekiyor. Aman kimseler gelmeden hemen şu işi halledeyim.
Ah müdürcüm, bunu neden yaptın?
Artık her şey için çok geç Yüce Kulina.
Ay çok heyecanlıyım.
Ben de. Ah canım Makbuş'umuz yuvadan uçup gidecek, görüyor musun?
Sık sık onu ziyarete gideriz değil mi?
Tabii ki tabii gideriz.
İyi geceler Simge Hanım.
İyi geceler. Siz de mi davetlisiniz?
Ah, hayır. Ben size bir şey söylemeye geldim.
Öyle mi? Şey, sonra söyleseniz olmaz mı? Şimdi çok önemli bir işimiz var da.
Olmaz. Hah, gel buraya. Hah. Şu haline baksana.
Ne varmış halimde?
Hah, bir kanatların eksik. Hah, sana büyük bir oyun oynadılar.
Oyun mu?
Nana. Nana yaptı bunu sana.
Anneciğim hadi ama Makbuş'un bize ihtiyacı var.
Tabii kızım, geliyorum.
Şunu için hemen. Eski benliğinize kavuşacaksınız.
Bu da ne? Ben bunu içmem.
Ama size sihir, şey yani ilaç içirdiler.
Anne hadi.
Tamam. Ee, üzgünüm Şakir Bey. İçeri girmek zorundayız.
Asıl ben üzgünüm. Bunu yapmak zorundayım.
Ay! Of be salak şey! Çekilsene! Çekil!
Ha? Şöyle. Ha?
Aa.
Anneciğim hadi ama sevgili Makbuş'umuz bizi bekler. Nana'nın da yardıma ihtiyacı vardır.
Ha.
Ayrıca canım kardeşimi de çok özledim.
Özge, ne oldu sana? Aa, bu sen misin?
Ya işte sen de böyleydin. Kendi gözlerinle gördün.
Özge, çabuk iç bakayım şunu. Hıh.
Of, ne işimiz var burada? Nefret ediyorum şu gerizekalı kardeş bozuntularından.
Ha şöyle.
Bakın, bir fikrim var. İçeride onlara son derece iyi davranın ki sizden şüphelenmesinler.
Ha.
Bu sayede Makbuş'u müdürle evlendirir ve şıp diye ondan kurtulmuş olursunuz.
Ay çok zekisiniz Şakir Bey.
Teveccühünüz efendim. Hadi buyurun.
Bak kızım, ateşle oynuyorsun. Daha gerçek bir insan bile değilsin. Gel sen bu işi olmamış say. Hakan'dan da uzak dur.
Haklısın Makbuş. Bazen bir bez bebek olduğumu unutuyorum. Çok doğru. Benim aşık olmaya hakkım yok ki.
Allah vere de Simge ortalığı birbirine katmasa.
Hı hı. Ben bakarım.
E ne diye duruyorsun kapıda? Gelsene. Teşekkürler. Hmm. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Lütfen oturur musun? Makbule Hanım, Nana ile özel olarak konuşabilir miyiz?
Peki kızım.
Seni hafife almakla hata etmişim.
Bakın ben...
Hakan'la konuştum. Yok bir rüya görmüşsün. Yok moralin çok bozukmuş. Güya seni teselli etmek istemiş. Bunlara inanacağımı düşünmüyorsun herhalde. Bu işi neden kestirip atmıyorum biliyor musun? Senin gibi yeni yetme bir kızın karşısında yenilgiyi kabul etmeyeceğim. Anlıyor musun?
Bakın ben... Ben aslında...
Aslında istemeden bana çok büyük bir iyilik yaptın. Hakan çok pişman. Mahvolmuş bir halde. Ayaklarıma kapanıp benden özür diledi.
Özür mü diledi?
Evet. O aslında yanağına masum bir öpücük konduracakmış. Ama sen bunu yanlış anlayıp onu öpmüşsün. Zavallı kız sanırım yanlış hayallere kapıldı dedi.
Bu sayede evlilik kararımızı hemen hayata geçireceğiz. Ve sevgili nanacığım, sen de tıpış tıpış geldiğin çöplüğe geri döneceksin.
Öyle mi dersin? Bence bu kadar emin olma.
Vay be! Bir de bana karşılık veriyorsun ha? Sana gününü göstereceğim ben.
Neler oluyor?
İkinizden de kurtulmama çok az zaman kaldı. Bunu aklınızdan çıkarmayın, tamam mı?
Görüyor musun başımıza gelenleri?